Galatasaray'daki sorun nedir Nevzat?
Yani bu virüsü henüz şey yapamadılar, adını koyamadılar. Yani Galatasaray'da herhalde bir İsviçre'den, dünyadan bütün bilim adamlarını getirip bir analiz etmek lazım. Yani bu virüsü kaynağı, sebebi, yani pandemi sonrası Galatasaray Hakan, pandemi sonrası Galatasaray lig sonuncusu ya.
Evet.
5 maç 13 gol yemiş kalede Okan. Ki Okan kötü bir kaleci değil. Benim çok sevdiğim, çok karakterli ve tabii ki Muslera seviyesinde değil. Hadi onu geçtim ama pandemi sonrası Galatasaray nasıl lig sonuncusu ya da sondan birinci puan tablosuna baktım. Bu her şeyi anlatıyor.
Evet.
Bu neyi gösteriyor? Galatasaray hazırlanmamış. Tamam, yaşanan problemler var, sakatlıklar var, hakemler, şunlar bunlar. Evet, okey. Ama bir Ankara Gücü'nün direncini gösteremiyor Galatasaray. Diğer taraftan bir Konya'yı da görüyorsun.
Kayserispor.
Kasımpaşa'yı falan saymıyorum. Ben direkt Kasımpaşa, ya Kayseri zaten.
Kayserispor mesela. Beşiktaş'ı yendi geçen hafta. Çok iyi takım.
Kayseri'ye bir şey demiyorum. Ama Galatasaray pandemi sonrası ligde puan tablosunda, bilmiyorum arkadaşlarım hazırlasınlar.
Evet.
Yarına ya da bültende haber bile olur o.
Tabii.
Pandemi sonrası puan tablosunda Galatasaray lig sonuncusu ya da sondan birincisi, ikincisi olamaz. Bu her şeyi anlatıyor. Galatasaray hazırlanmadı, problemler yaşadı.
Hı hı.
Hastalıklar oldu. Başkanı rahatsızlandı. Yöneticileri Fatih Terim korona virüs sonuç testleri pozitif çıktı. Futbol takımında da keza ciddi problemler, sakatlıklar. Yani o pandemi döneminde daha lig başlamadan Marcao sakatlandı. Lig başladı, Rize'de sakatlar verdi. İşte Muslera. Muslera'nın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani Galatasaray'da çok ciddi bir çözülme ve dağılma süreci başladı. Ben dün burada yayında kroke durumda demiştim. Bir boks tabiri şuydu. Trabzon'a kaybetti. Orada Feghouli'nin yapmaması.
Son 7 maçı Galatasaray'ın.
İşte bunun puan tablosunu çıkarsan ligde pandemi sonrası Galatasaray ya sonuncudur ya da sondan ikincidir.
Son. Evet.
Ben böyle bir istatistik hatırlamıyorum Galatasaray tarihinde. Yani benim kendi takip ettiğim dönemde Galatasaray'ın en problemli dönemleri de 2011 sezonu da vardır Hakan. 2010-11 sezonu. Hatta bir ara düşme potasına girdi çıktı.
Pandemi sonrası 2 puan alabilmiş.
Pandemi sonrası 2 puan. Bu Galatasaray mı ya? Galatasaray bu mu?
Çok soru var.
Ben bir de bak sana şöyle söyleyeyim. Ben kendi kariyerimde, muhabirlik kariyerimde hatırlamıyorum böyle bir tablo. Yani burada başka bir teknik direktör olsa çok ciddi ağır eleştiriler olur ama Fatih Terim'in sonsuz kredisi var. Oraya da geliriz belki birazdan. Yani Galatasaray bugün baktığında Alanyaspor maçını izledik. Kötü mü oynadı? İyi oynadı. Hatta beklediğimden çok çok iyi oynadı. Ama aradaki...
İlk yarının son 10 dakikası diyebilirim.
Yok yok, Galatasaray çok iyi oynadı ama aradaki fark ne biliyor musun? Kalite. Kalite yok. Yani Galatasaray'ın eski şeyi hatırlarsın, bir dönem o kötü Galatasaray tartışan Galatasaray'ın orta sahası hep dalga konusu olurdu. Orada Ayhan'ı ayrı bir yere koyarım ama
Kalite diyoruz da seriyle Belhanda gibi yani iki kariyerli.
oyunculara geleceğim. Oraya orta saha özelinde bir şey değil. Mustafa Sarp Barış Özbek, Ayhan Akman diye böyle muhteşem bir üçlüsü vardı Galatasaray'ın. Şimdi 2020 Galatasaray'da top dönüp dolaşıp Ömer Bayram'ın ayağına geliyor. Maalesef. Yani Ömer kötü bir oyuncu.
Mesela bir izleyicimiz bak şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Ömer Bayram'ın korner kullanmaması gerekiyor. Benim kişisel görüşüm dedi.
Bak hiç birbirimizden haberimiz yok.
Evet, Burhan Söğüt beyefendi.
Bak sana ne dedim ben de?
Ömer Bayram bence korner kullanmamalı.
Burhan Soyut.
Hep ön direğe atıyor.
Bak ben ne diyorum?
Nedir bunun nedeni demiş.
İşte onu söylüyorum. Galatasaray'da dönüp dolaşıp top Ömer Bayram'ın ayağına gelmemeli. Galatasaray bugün Alanya'yı kaybetmesi kötü oynadığından değil, kalite sorunundan. Galatasaray'da Taylan kötü oyuncu mu değil ama Galatasaray Jimmy Durmaz Şener'in kurtarıcı olarak oyuna girebileceği bir takım değildir. Galatasaray vasatların yer aldığı bir takım da olmamalıdır. Yani Jimmy Durmaz ve Şener'in Galatasaray'da Allah aşkına ne işi var ya? Aklın hayalin alıyor mu? 2 sene önce bir takım kurulmuş. O takım başarıdan başarıya koşmuş ve o takıma satmışsın. Şimdi dönüp dolaşıp 2020 Galatasaray 3. senesinde yürüye yürüye şampiyon olması gerekirken ben Trabzonspor'u da anlamıyorum. Trabzonspor'un şu ligi domine etmesi gerekir. Bu kadar problemin olduğu bir yerde. Fenerbahçe, bak Galatasaray ne başardı gösterdi biliyor musun? O zaman şunu düşünüyorum ben.
Rakiplerinin kötü olması mı?
Aynen öyle. Fenerbahçe o kadar kötü ki 2 senedir. Beşiktaş'ın Şenol Güneş vesaire o işlere girmese, yönetimsel anlamda sıkıntılar yaşamasa bir tek zaten Trabzon'da yeni yeni işte ayağa kalkmaya başladı. Zaten Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki rakibi bir tek Başakşehir'di. Başakşehir'in hataları ve son dönemeçteki yaptığı yanlışlar belki de bize bazı gerçekleri görmemizi engelledi. Ha Galatasaray özeline baktığımda ya kardeşim top dönüp dolaşıp Ömer Bayram'ın ayağına geliyor. Neden bahsediyoruz ya? Ömer Bayram mı Galatasaray'ın kurtarıcısı? Ömer Bayram da kötü oyuncu değil bu arada.
Nevzat.
Bu takımın yanında en iyi mücadele oyuncularından bir tanesi.
Çok soru var. İzleyicilerimize biraz kulak verelim. Miraç Özgür Özses beyefendi demiş ki Nevzat Bey'e sormak istiyorum. Galatasaray'da bir yönetim değişikliği olur mu? Böyle giderse Galatasaray'ın ilk 5'ten daha aşağı ligi bitireceğini düşünüyorum. Nevzat Bey benim bu görüşüme katılır mı demiş.
Katılıyorum. Yönetim değişikliği olur mu? Yönetim mesela burada Galatasaray için iki hassas konu var. Ya yönetimde bir şey bir insanlar bekliyor. Fatih Terim'in durumu. Şimdi Fatih Terim Galatasaray'da ki bana göre en büyük otorite. Hatta tek otorite. Yani Fatih Terim'in yeri bugün de işte 46. yıl dönümü Galatasaray imza atmış. Hakikaten de nice senelere diyorum. Yani teknik direktörlük kariyerinde 9'da 8 yapmış. 10'da 8 olsa ne olur, olmasa ne olur. Yani Fatih Terim açısından bu hiçbir şey ifade etmiyor. Bu sene de olmayı versin. Her sene olmak zorunda değil. Yani kabul öyle.
Öyle
Yani Galatasaray için ya insanların bak bu fark etmez.
Nevzat ama bunun bir de ekonomik durumu var ama yani onu da düşün.
Fark etmez. Sonuçta Fatih Hoca'nın Galatasaray'da kredisi sonsuzdur. Onu demek istiyorum.
O tamam, o ayrı bir olay.
Yönetim anlamında ise benim yadırgadığım nokta şu.
Kardeşim Trabzonspor maçı ben burada bu ekranlarda hatta maç günü stattaki yayınımızda Onyekuru fotoğrafı ne kadar yadırgadığımı dile getirdim. Hatta Onyekuru ile ilgili haberime bugün kulüp bir açıklama yapıyor. Arkadaşım şimdi kulübün açıklaması kelime oyunu var. Ben Galatasaray Kulübü Onyekuru için Monaco'ya para ödememiştir diye yazmadım. Para ödedi ama iş işten geçtikten sonra ödedi. Monaco neden kiralık futbolcular içerisinde bir tek Onyekuru'yu çağırdı? Sen en kritik oyuncunu Trabzonspor maçı öncesi kaybediyorsun.
Bir soru sorabilir miyim bu konuyla ilgili?
Tabii.
Konuya çok hakim değilim. Ödendi, ödenmedi. Galatasaray Kulübü ödendi diyor. Daha sonra yani ödemeyi geç yaptığını söylüyorsun sen.
Ödedi ama Hakan 1 Temmuz'da ödediler.
Tamam, ben onda değilim. Bak ben başka bir soru soracağım.
İş işten geçti.
Şöyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Falcao'nun intikamını alıyor Monaco. Şimdi bir dakika.
Ha, o zaman söyle.
Monaco intikam almak istese neden Onyekuru'yu devre arasında Galatasaray'a göndersin?
Evet, şimdi Monaco
Ben bunu hiç anlamadım.
evet ben de gördüm. Şimdi Monaco Onyekuru'nun Falcao'nun intikamını Onyekuru üzerinden alacaksa bir, devre arasında Galatasaray'a neden kiraladı? İki, galiba Monaco bilim adamları da bir araya gelip biz bir şey virüs yaratalım, lig uzasın, ondan sonra Onyekuru, böyle bir saçma şey mi olur ya? Koronavirüsü Monaco kulübü mü icat etti? Neyin şeyini yaşıyorsunuz? Yani adam bir kere işte Monaco'da antrenmanlar başlayacak, hoca çağırdı. Nerede? Nijerya'da tatil yapıyor Onyekuru.
Zaten buradan Nijerya'ya gittiği biliniyormuş.
Evet. Hani Monaco kulübü acil koduyla çağırmıştı, antrenmana çıkıyordu. Ya kardeşim Monaco aptal mı?
Bana da enteresan geliyor.
Monaco aptal mı? Monaco var ya çok profesyonel bir kulüp.
Bana da çok enteresan geliyor.
Bir, iki, Monaco'da benim çok değerli bir dostum ağabeyim var. Haim Fresco. Haim Fresco kimdir? Haim Fresco yok şeyin rahmetli Özhan abinin iş ortağıdır.
Aa, Haim Fresco eski menajer. Çok ünlü bir menajerdi.
Menajerliği yok. İş ama futbol dünyasında şeydir, etkili bir adamdır. Haim abiyi de ararım. Haim abi bana dedi ki, Haim Fresco bana dedi ki yok menajerliği olmadı.
Ben neden menajer diye hatırlıyorum.
Ama Galatasaray'ın böyle transfer işlerinde hep devreye girerdi. Haim Fresco'nun o yönü vardı. Haim Fresco bana dedi ki Nevzat dedi, Monaco bir tek Onyekuru'yu çağırdı kiralık oyuncular arasında. Bir, iki, Galatasaray Kulübü ödemeleri geciktirmiş. Galatasaray Kulübü ödemelerini yapmamış. Şimdi Galatasaray Kulübü bugün açıklama yaptı, ödemeyi yaptık. Yaptınız, yapmadınız demiyorum ama siz ödemeyi iş işten geçtikten sonra oyuncu çağrıldıktan 30 Haziran'da Galatasaray Kulübü oyuncuyu kaybediyor.
Monaco Onyekuru'yu çağırdıktan sonra yaptı diyorsun sen.
Yani oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Galatasaray Kulübü 1 Temmuz'da ödeme yapıyor. Şimdi bir soru. Soru sorabilir miyim ben de?
Tabii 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 buyur.
Hep sen soruyorsun.
Tabii.
Bir, bu kadar çok spekülasyon varsa bu spekülasyonların önüne geçmek için, bu size göre yanlış olduğunu düşündüğünüz haberlerin önüne geçmek için Galatasaray Kulübü dekontları yayınlayabilir mi? Bu bir. İki, Galatasaray'da yerli oyuncular kaç aydır para alıyor ya da almıyor? Ben uzun bir süredir almadıklarını biliyorum da ama en azından bu polemiğin önüne geçelim. Yabancı oyuncular ne kadardır para almıyor? Bu iki. Ve Galatasaray'da maaşını zamanında aylardır alamadığı için şu an serbest kalma hakkına sahip kaç oyuncu var? Ama benim istediğim bu konuyla ilgili dekontların yayınlamaz. Dekontları yayınlarsın kardeşim, alın belge. Belge bu.
Soruyu sordum, ben de cevap vereyim istersen.
İki, bunun en son devamını getireyim.
Tamam.
Hep Galatasaray futbol takımı performans üzerinden eleştirilerimizi yaptık. Dedik ki Galatasaray ya pandemi sonrası Galatasaray lig sonuncusu ya da sondan ikincisi.